Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber Weapon Fighting Simulator oynayacağız. Arkadaşlar ben siz yokken biraz takıldım, neler olmuş neler bitmiş. Bir de şimdi olsa girdim neler oluyor diye. Ama galiba yenilsem. Arkadaşlar burada bu oyunda bana biraz yardımcı olabilir misiniz? Eğer güzel eşyalarınız falan varsa gelip adım saat V I P sıfır saat alt V I P sıfır böyle karakterim. Bana bir, biraz kılıç atabilecek misiniz? At, adam, atan, atmak isteyen varsa arkadaşlık isteği atsın. Daha sonra yoruma kullanıcı adını yaz. <clears throat> Yorumlara kullanıcı adını öldürürüm. Tekrar vermeden önce hiç olmak. Evet arkadaşlar, siz de bana bir şeyler vermek istiyorsanız siz de bana bir şeyler vermek istiyorsanız mikrosan hakkında bir şeyler. Burası neresi lan paket? Burası orada bir tane talep edebiliyorum. Siz paket çatıldı mı? Allah yumurta bile de paketi yapsadık da takviye. Sonra benim hiç paket yok ki. Bir dakika lan. Ya kolum kız kalmıyor. Arkadaşlar biz biraz daha bu oyundayız. Yani bir buraya aldığımızda on beş olsak. Bunu aldığımızda on beş ise yirmi beş olsak. otuz beş. Tamam, buna kadar oynayacağız. Buna kadar. Yani biraz uzun sürebilir. Ama ben montajı buraya keserim. Oha, adamlar ne kadar pro. Arkadaşlar biz git oynamayı oynamayı geride kalmışız be ya. Ben, ben biraz para kasılsam. Para kasıldığında da e, gelsem biraz yumurta açalım beraber. O zaman ben para kasıp geliyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar vallahi ben son tam bir kaldım. Q kasmanın yolunu buldum. Tabii veya uğraştırıyor. Bu Q sandıklarını sandık kırınca sana geliyor Q. Q. Arkadaşlar burada niye Aliana ay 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 Aynen niye yok diye sorarsınız. Biz sonra pek konuşmuyoruz. Sormasına sormak isterim ama gelmeyeceğini bile bile sormuyorum.
Neyse. Arkadaşlar bunun bence mükemmel devam. Şu üçüncü şey mükemmel. Adam çok pro, bu gel diyor, burada diyor ya. Gel diyor, beni döv diyor ya. Bir de V I P. Adamı trade aqua. Bak o kadar trade atamıyoruz. Koy trade atmak istiyorum. Bir trade yesin belki ister. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. İnsanlık kalmamış iyi. Arkadaşlar burası. Bunlar zeytin kesitinden buraya kadar ulaştığımda araba gibi sürsem bir şeyler. Bir nokta on sekiz milyarlık şey alsam. Bunu alsam da bundan bayağı varmış ya. Ya var. Oha. Ekstra öyle. Siz ekstra ödül alabilirsiniz. Ancak her seferinde gerekli olan varlığını artacakların sayısı artacaktır. Üstünde ben oraya kadar geçemiyorum ki. altı saat. on dakikadır oynuyorum. Arkadaş geldi. Hmm. Arkadaşlar arkadaşım geldi.
Evet arkadaşlar, tepkisini olacak. Bakalım ne diyecek. Lan yanlış oldu. Dedim arkadaşlar. Neyse hadi gelin biz devam edelim. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Duruyorum. Sonra ben size onu aldığımızda söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Şu an devamını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yap yapmasını yaptım. Ama yükseltme dediğimde üç milyon tane istiyor. Cidden. Abi bu nasıl oluyor? Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. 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 Bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Devamını getir getirmek, getirmem için bir like atın yeter. Like atın yeter. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sağlıklı kalın diyelim ve görüşürüz.